Ya ERLİK, bir yandan siyasete hiç giresim yok. Bir yandan da karşımda sen varken hep sorasım geliyor amına koyayım. <laughs> Senin chat'tekiler gibi böyle. Bir sorayım mı ya?
Heh.
Sorayım mı?
Soru ne soracağım? Soruya göre.
Soylu ne ayak? Planı nedir? Neden bu kadar yükseldi, sivrildi? Pas geçebilirsin.
Kimle ayak?
Pas geçebilirsin yani.
Kimi? Kimi? Başını duymadım.
Süleyman Soylu ya. Neden bu kadar yükseldi, sivrildi son 3-5 senede? AKP dışındaki bir figürandı.
Son 3-5 senede önü açıldı. Bu arada hep deniyordu yani. Yeni denedi de olmadı değil. Sürekli deniyordu. Önü açılmamıştı. 15 Temmuz'dan sonra MHP ile birlikte bu kadroların önü açıldı. Dolaylı olarak Soylu'nun da önü açıldı. O da bunu güzelce kullandı. Güzel bir imaj çizdi kendine. Geldiği partideki gibi değil. Mesela muhafazakar, liberal diyebileceğim bir şeyden kökenden. Böyle gözlüklü, şirin bir adam tiplemesi vardı. Sonra ne yaptılar onu?
Evet.
Bıyıklı, ülkücü kasa, sert, militarist.
Evet. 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 Bir anda imaj değişti.
İmaj çalışması yapıldı. Tabii de tamamen imaj çalışması. Yani gerçek hayatta öyle birisi değil. Ve bu imaj çalışmasını hazırlamalarının sebebi de bu noktadan sonra işte Cumhurbaşkanlığına gidecek bir mevzu.
Ya peki yavrum, Tayyip dediğin adam şimdiye kadar azıcık sivrilen, herkesin üstünü çizmiş bir adam.
Peki
Soylu'yu değil.
Tayyip o güçte değil. Bak Erdoğan o güçte değil. Erdoğan bu hayatta çok...
Benim aklımdaki cevap da buydu. Evet. Evet.
Erdoğan FETÖ'yle kapıştıktan sonra iyice paranoya arttı. Çünkü ilk defa bu kadar eskiden şeyle kapışıyordu canım. Baykal'la, Kılıçlar'la, Bahçeli'yle falan. Sonradan kendi ailesine gelince mevzu, kendi partisinin içerisine gelince mevzu, onda bir paranoya oluşturdu bu mevzu. Yani hele hele darbe. Çünkü darbeden çok korkuyorlar. Yani işte korku korku demeyeyim de şey değil. Onun içinde bir paranoya oluşturdu.
Ya korkuyorlarsa niye hala bu kadar FETÖ'cüyü besliyorlar işlerinde? Şimdi
Ama o ayrı konu. Bir de şöyle var, yarattığı canavarı kontrol altına alamadığını düşünüyorum ben bir noktadan sonra artık. Yani artık sadece günü birlik bir şey oluşturduğunu, artık kontrol altında tutamadı.
Soylu içinde. Evet.
Uzun bir süredir bu canavarı kontrol edemediğini düşünüyorum. Böyle oyun kurucu Tayyip falan diyorlar ya, ben o işi çoktan geçtiğini, artık sadece günübirlik, yani bugünü de kurtaralım kafasında ilerlendiğini düşünüyorum.
Doğru. Doğru. Ya bu bir de bir şey diyeceğim. Şunu hepimiz farkındayız. 10 seneki konuşmalarına bakın, şimdikine bakın. Hani 10 senede inanılmaz çöktü Tayyip. Ve ben Tayyip'in 2 dönem sonrasına dair bir hedefi olduğunu zannetmiyorum. Bence bunu son seçim olarak görüyordur. Ama sırf
Diyor zaten, son seçim olduğunu söylüyor.
bir son seçim uğruna sence yine 2015-2016'yı yaşatır mı birileri diyeyim, en azından gizli özneye çevireyim.
Onu sanmıyorum. Çünkü şey yapılan bir şey. Ters etki edecek bir şey. Ama son kez reisli tipler var. Hani küstük ama hani mesela küstüğün biri yola çıkar, anladın mı? Küsmüşsündür ama bir daha görmeyeceğim diye vedalaşırsın yani. O küskünlüğü aşarsın. O kafada olan çok var. Bunları küçümsemeyin. Ben çok böyle küskün reisli tipler.
Adam bir faiz mücahitliği tuttu. O faiz de riba mıdır değil midir belli değil. Bununla Hiç kimseye faydası olmayan bir iş yaptı. Kendi de kaybetti. Bu kadar insan da kaybetti. Ya şimdi hedef göstermek gibi olmasın ama Servet Bayındır diye benim de düşüncelerine özen gösterdiğim, dikkat ettiğim bir tane bir şey akademisyen var. Bu Cumhurbaşkanı'nın emrinde çalışmaya başladı son 2-3 senedir ve o andan itibaren Tayyip faize savaş açtı ve Servet Bayındır'ın da, Abdülaziz Bayındır'ın yeğenidir. Servet Bayındır'ın da faiz karşısında çok güçlü görüşleri var. Faizle riba aynı şeydir diye. Acaba bu adam mı aklını çeldi Tayyip'in? Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Biz acaba <laughs> bir akademisyen yüzünden mi bu kadar fakirleştik?
Ya hayır, bu değil. Tayyip Erdoğan günün sonunda kimsenin dediğini yapmaz. Hatta gerekirse birisi bir şey diyor diye tam tersini yapar. Sırf tam tersini yapmış olmak için. Bu kafada. Hani Rizeli inadı var onun, anladın mı? Karadenizli inadı var onun.
Abi din imandan vurdularsa etki etmiş olabilir ya.
Ha, fikir dünyasında etki eder ama günün sonunda onu manipüle edemezsin. Bu kafada biri değil. Yani manipüle ettirmez. Onun tek kafası vardır. Benim dediğim dedimdir kafası. Hatta bazen görevden alacağı adamı görevden almaz diye görevden alınmasını kamuoyu istiyor diye şey demesin. İşte baskı yaptık görevden aldı falan demesinler diye aylarca adamları tuttuğu bilinir yani. Sonradan sessiz sedasız gönderir.